Merhaba. Bugün sizlere Photoshop'ta kesme işlemini anlatacağım. İlk olarak resmimizi normal katman haline getiriyoruz. Sonra sol taraftaki araç çubuğundan kement aracını seçiyoruz. Kement aracı serbest şekilde istediğimiz kısımları kesmeye yarar. Seçmek istediğimiz alanın üstünden geçerek kesme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Onun kısa yolu Ctrl X de olur. Ctrl Z yaptık. Dilerseniz kement aracıyla seçtiğiniz alanı, çizdiğimiz alanı taşıma işlemiyle de gerçekleştirebilirsiniz, çıkartabilirsiniz. Çokgen kement aracı köşeli düz bir şekilde yüzeysel seçim yapmamızı sağlar. Kare, beşgen tarzında seçimler ve kesimler yapabilirsiniz. Manyetik kement aracında ise bir noktaya tıkladığımızda istediğimiz alana doğru çekmeye başladığımızda birbirini takip eden noktaları göreceksiniz. Bu şekilde kesim işlemi yapabilirsiniz. Evet, bugün sizlere Photoshop'ta kesim işlemlerini anlatmış bulunmaktayım. Takip edip beğenmeyi unutmayınız. İlerleyen süreçlerde daha kaliteli, daha iyi şekilde video içeriklerimiz gelecektir. Takipte kalın, hoşça kalın.